I live my life on the run. I say I'm not giving up.
Ankara'da ünlü bir yer varsa orası da gelmeli. Anka şehir demiyorum. Ünlü bir yer. Ankara'nın mesela yeri. Ve Adana'nın Hürriyet sokakları, mahalleli evler var ya. Veya farklı bir şeyler. A beş de geldi. Güzel lan. Karşıda Aleyna var lan. Truek.
Kuasar fişekledi Tray ikinci abi diğer maç alır mısın n'olur ya kalp.
Yargı Team Online arkadaşlar. Yargı Team Online. Diğer maç alırım canım. Hiç sıkıntı yok. Çok sağ ol. Yargı Team Online arkadaşlar. Şu anda hepsi birbirinden iyi oyuncular derken kardeş selamun aleyküm. Adam lan bu, oha. Lan bu nasıl bir şanstır. Tek tek. Çektim sniper'ı.
Mehmet fişekledi Tray onuncu abi ben Zula'yı bıraktım ama seni sevdiğim için izliyorum kırmızı kalp kırmızı kalp kırmızı kalp.
Mehmet çok sağ ol be kardeşim. Ses kasamıyorum. Oğlum adamın nerede olduğunu bilmiyorum. Şu anda abi vallahi adamı görmedim ya. İnanılmaz. Helal lan Mehmet, çok sağ ol. Abi bekleyin, şimdi yargı zamanı başlıyor. Kaç kill? iki killimiz var temizden. Neyse usta böyle bir şey olamaz ya. Donate'den ses kasamıyorum. Ee,
Aynen ses verdiydi aslında.
vermişti. Ben orada şüphelendim. Sıktım ama hiç hissetmedim ya. Hadi bakalım arkadaşlar. Herkes yayını paylaşsın. Kanala abone olsun. Oyun Gamer otuz yedi hoş geldin ailemize. Başkanlar, krallar, aşure bomba size gelsin. Oğlum lastik lastik boş abi.
Adam pompalı çekmiş.
Abi inanılmaz ya. Pompalı çekmiş baba. Sniper izliyoruz. Ulan adam pompalı oynuyor. İnanılmaz.
Maybe living alone.
C. Sa abi iyi yayınlar abi, YouTube'den Erken Ergen kanalına bakar mısın?
Bakarım kardeşim de Zula içerikli mi bilmiyorum ama chat. Mermiyi harcamamam lazım. Maçı uzatmamız lazım. Şu anda dört kişiyiz. Abi haydi haydi abi haydi alacağız bu maçı haydi. Aga be, maç gitmesin lan. Ben niye rushladım ki? üç versus iki arkadaşlar. Hadi bakalım üç versus iki alman lazım kardeşim senin bu maçı. Arkadaşlar maçı almamız lazım. Bir A U K tekrardan çektim. Oyuncu Pro hoş geldin otuz üç. Mersin otuz üç hoş geldin kardeşim. Abone olduğun için teşekkürler. Hepinize aleykümselam. Hoş geldiniz chat. Yayın rekomu aynen kanka, rekabetçi takılmaya devam o zaman. Şöyle herkese bir yayını paylaşsın size zahmet. Kanala abone olursa çok mutlu oldum. Erdem çok sağ ol donate'in için. Herkes bir paylaşsın arkadaşlar. Şimdi izleyin abi. Oyun G G demiş. Yayın değil. Evet dokuz sekiz.
Benzeriz yatarız da mapusa.
Almamız lazım baba.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok ol.
Net. Uzatmak için almamız lazım.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok ol.
Kahraman Yılmaz fişekledi Tıray ikinci selamün aleyküm iyi yayınlar, bu ilk bağışım YouTube'da seni bir senedir takip ediyorum Zula Nickim Kahramanayl eklersen mutlu olurum ve arada bağış atmaya çalışacağım, şu an param yok maalesef.
Aleykümselam başkan. Eyvallah kardeşim benim, çok teşekkürler. Allah razı olsun. Sıkıntı yok.
Benzeriz yatarız da mapusa.
Canı sağ olsun reis.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok ol.
Hadi maçı uzatıyoruz hadi.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok ol.
Uzatıyor muyuz chat?
Özgür fişekledi Tıray ikinci abi bana bir şey oldu, çok heyecanlıyım.
Heyecanlanma kardeşim benim.
Benzeriz yatarız da mapusa. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok ol.
Çok oldu.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok ol.
Şahin Karagün çok teşekkürler başkan. Allah razı olsun Şahin başkan, çok sağ ol.
Alper Tuna fişekledi abi hesabımı dizer misin? Instagram'dan yazdım, Instam Alper alt çizgi Ucar bin dokuz yüz yedi.
Eyvallah. Vay Necdet abi on T L'lik donate.
Bitch better have my money.
Evet abi kaçırdın.
Pay me what you want it.
Bitch better have my money.
Sah maske fişekledi tray onuncu kaçırdım mı bir şey?
Evet abi kaçırdın. Abi biz burada maça girdik, sen yoktun, yargı da atacaktık. Truex de düştü. Oyundaysan abi bir dahaki el girek Discord'da. Güzel sarar diye düşünüyorum. Tabi işim varsa bilmiyorum ama şu anda maçı uzattık abi. Maç bittikten sonra girelim istersen abi. Çok sağ ol, on T L'lik donate'ini.
But I still believe in love.
Mehmet'in oyundan anlamıyorsun.
Aldılar o. Bitti oğlum, bitti oyun bitti.
Ne diyorsun, geçen el bitiyor. Ben de diyorum maç mı bitti? Dur boş yapma, dur Metin dur. Hadi gelin lan buraya. Oturttururum. Abi hayatında öyle bomba mı attın kardeş? Chat vallahi gidiyor, el gidiyor vallahi. yirmi beşten kaçta bitiyor ya?
Benzeriz, yatarız da mapusa. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur.
Özgür fişekledi tray ikinci abi özür dilerim benim yüzümde maç gitti.
Sıkıntı yok kardeşim, senin yüzünden değil. Oğlum adam B değil.
Base'de oğlum.
Tetikçi helal. Abi adam alır ya, hepsini alır. Lastikse ise bu adam alır ya, hepsini alır. Helal lan size.
Uzatma.
Abi uzadı maç.
Roller değişiyor.
Arkadaşlar maç uzadı. Bu arada e, Özgür çok sağ ol donate'in için, hiç gerek yok kardeşim. Hani şey diyorsun ya, hani oyun oynanışına hiç gerek yok.
Bombayı kur ve patlat.
Yani oynasan da oynamasan da eğlencesini oynuyoruz. Çok sağ ol donate'in için, iki T L'lik. Aha pingi çıktı tetikçinin. Tetikçi reis pingin çıktı. Abi karşı rakipte geçirmiyorlar ki bizi. Abi hop bombalara bak, çık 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 çık. Abi oha.
Helal lan sana, helal sniper, hadi al bu adam son, ama bunu alamazlar herhalde. Ay Yusuf alırsınız. Alırsınız. Alırsınız be, böyle alın. Takım alır arkadaşlar, net inanıyorum takıma. Kur bombayı kardeşim, kur bakayım, al maçı, kur al maçı. Bu bile alır ben, tetikçi bile alır. Hadi bakalım.
Bomba kuruldu.
Erdem Yaz hoş geldin ailemize. Abi takımda bir tek altmış iki vurmuşum lan. Karşı rakipte iki kişi vurmuş. Birisi elli bir, birisi altmış vurmuş. Sniper'la bunları düşürebilirim ya. Yoksa gerisi çok zor. Abi çok sıkıntı ya. Var ya, çok sıkıntı çok. Bu arada yeni gelenler bir abone olabilir mi chat? Gerçekten aboneliklerinizi bekliyorum. Kanala abone olun. Yayını paylaşın arkadaşlar. Çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Buradan hepinize. on dört saniye kaldı. Geçmiş olsun kardeşim. Geçmiş olsun baba. Allah'a geçmiş olsun.
Gladio kazandı.
Haydi. Evet yirmi beş.
In a similar way.
Olur.
Peren Donated Try birinci abi hatırladın mı?
Böyle Karabük'ü aldı. Abi o ikisini alamaz. Aa, solunda. Tetikçi ses kas. Önünde. Helal lan sana. Al bunu. Bunu al.
Canlı yayın.
Yusuf'a kaldı. Bak bu adamı alırsın. Bu da senin gibi az vurmuş. <laughs> Alırsın Yusuf'u. Tetikçi al. Tetikçi al, en bir garanti öldü.
Zula kazandı.
Bitmeyen maça dönüştü artık.
Yenildik Metin, yenildik. elli elli birde bitiyor. Bir el daha verirsek gidiyor maç. Alırsak uzuyor herhalde.
Bomba bölgelerini koru.
Alırsak elli ikide bitiyor.
Bak şimdi adamlar he, bak patlatacaklar, iyi bak. elli birde mi elli ikide mi?
elli ikide bitiyor.
elli ikide bitiyor. Böyle alacak.
Ama şimdi alırlarsa bitiyor onlar. İki fark oluyor. Halil ölme, acele etme ya. Bekle gelsin.
İki kişi.
O kuracak bombayı, sen değil, bekle.
Bu adamın en bir garantili ölürsem küfür ederim bak.
Acele etme, sakin dur.
Oğlum bu adam beni bombaya ölür. Bala göte bombaya şimdi ölürüm. Tamam bırak tetikçi gitsin.
Giremezler.
İşinden gör bak. Bak en bir garanti öldüler. En bir garanti ölüyor. Sniper gitme. Özgür gitme. Helal.
Gladio kazandı.
Uzadı mı?
<laughs> Video çıktı.
Uzadı değil mi? Yok elli birde mi elli ikide mi?
Bomba bölgelerini koru.
Kanka şimdi alırsanız bence bitiyor.
Bitmiyor.
Bitmiyor değil mi? İki fark olmaz.
Alırsak bitiyor mu chat? Oğlum sayıları bilmiyorum artık.
Oğlum elli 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 bir. Yok bitmiyor, bitmiyor.
Yusuf patlatıyorlar baba. İşte de bir şey ya.
Ama yanlış yaptılar ya.
Abi iki kişi vur Karabük'ü vur. Vur önünde vur. Sniper solunda vur. Vur.
Gladio kazandı.
Dur Metin dur. Sonel, Sonel, Sonel arkadaşlar, Sonel.
Bomba
Mehmet
Dur bekle.
bölgelerini koru.
Tamam kapat.
Açtım açtım.
fişekledi Tray ikinci abi senin için para
Kapat bir dakika Sonel.
Halil kanka basma.
yükledim geldim
Dur
Sakin oyna.
tekrardan selamlar.
kanka dur bir saniye. Dur ben küfür edeceğim bunlara. B tut, B tut tetikçi. Dur gösterme, B tut. Sesimi de duymuyor bu adamlar ya. Abi B tetikçiyi düşürdü. Adamlar iki kişiler. Yerimi biliyor baba, yerimi biliyor. Göster lan, Allah rızası için göster. Hiç mi taktik bilmiyorsun?
Dur dur dur.
Karabük, Karabük öl artık.
Bomba kuruldu.
Onu alırsan oyun.
Kardeşim öl artık, öl, öl.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Alırsan oyun bitiyor Halil.
Alırsak bitiyor da.
Bitiyor.
Aldırmıyorlar bizim adam. Sniper git. Git sen git raşla. Çöz. Çöz bakayım, çöz.
Kendi base. Yüzde yüz info.
Çöz, çöz. Tamam dur çöz. Çöz.
İki kişi.
İşte budur be. Çözüyor mu la bu?
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Kardeşim budur be işte.
Oyun bitti.
Maçı kazandın.
Budur ya.
Bir el hareketi çek yayına, bir el hareketi çek.
Açsana aç. Bak. Karşı rakip. Yürek yediniz. Bizi basit sandınız. Bak sizi aldık. Kendinizi patlatıyordunuz değil mi?
Helal olsun abi.
Ben bir daha bu adamları almayacağım.
Helal olsun.
Kaç verdi?
Sen daha bir yap bilmezsin abi.
Şeye mi gireyim? Halil.
Abi bu nasıl telefon ya? Bir saatte giriyor anasını satayım.
Yok. Aboneden baksana.
Arkadaşlar bu ne ya?
Bak.
Oğlum kanser olduk ya. Özgür aldık bak maçı. Aldık.
Öğüt veren çok olur.
İki oldu.
Düştüm
yüz yirmi lan.
öğüt veren.
Kronos fişekledi Tray ikinci beni de reko alır mısın?
yüz yirmi.
Bu ne lan?
Günah. Siyah sancaktalar ya, dalga geçiyorlar bunların S S'ini de Hamza abiye söyleyeyim, bunlar kim böyle? Kaç yaşında la bu adamlar? Kesin büyüktür ha, siyah sancakta küçük yok.
Büyükler.
Terbiyesizlik yapıyorlar ya. Arkadaşlar maç şu anda elli round sürdü. Kaç? elli elli iki. Nasıl bir maçtı lan bu böyle?
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.